Böyle bir pack-out çantamız var. Bakalım pack-out'un içinden ne çıkacak. Ben de merak ediyorum. Bak böyle açılıyor. Az bir şey de bunu böyle geri itiyorsun. Şöyle. İttikten sonra en son yere geliyor. Bak böyle. Bu şekilde kilitleniyor. Oo, içinde değişken başlı matkap vidalama varmış. Bakalım bir. M on iki F D D X kit. Dijital. Sağ solu dijital. Artı kömürsüz motor. L aparatı. Köşe vidalama adaptörü diye geçer. L her şekilde takabilirsin. Nasıl çalıştığını. Önce bir adaptörleri gösterelim arkadaşlara. Apex takalım. Bir de vidalama adaptörü. Yani direkt Apex takılan vidalama adaptörü. Milwaukee'nin tilki kuyruğu bıçağı var. Ondan keseceğim. Makinenin teknik özelliklerine gelirsek, daha önce de bahsettiğim gibi değişken başlı matkap vidalama, adaptörlerini takıp çok rahat bir şekilde köşelere atıyorum, böyle şu tarz yerlerde bu şekilde vida atamayacağınız için el girmeyen yerlere çok rahat bir vida atmanızı sağlıyor arkadaşlar. Şu şekilde. Dolayısıyla makinenin kendi özelliklerine geldiğimizde full brushless, yani fırçasız motor, kömürsüz motor anlamına geliyor. Onun haricinde makinede otuz dört Newton bir tork değeri var. Yani diğer matkaplara nazaran tork değeri biraz daha farklı. Ben üzerine üç amper bir akü taktım, pil taktım. Siz bunu isterseniz üç amper, iki amper, dört amper, beş amper, altı amper olarak da kullanabilirsiniz. Ee, özellikle mobilyacı müşteriler bu tarz makineyi çok kullanıyor. Onun haricinde otomotiv sektöründe de aktif olarak kullanılıyor. Dolayısıyla el girmeyen yerlerde çok rahat vida atabiliyorsunuz. Sizi yormuyor.
Üstündeki e, vites haricinde sağ sol, bu normalde makinenin tetik kısmında, tetiğin hemen üst kısmında olur veya tetiğin dibinde olur. Ama burada öyle değil. Burada şurada gördüğünüz gibi dijital bir e, dokunmatik tuş koymuşlar arkadaşlar. Şu anda sökme modunda. Şu anda sıkma modunda. Vitesi bire alabiliyorsunuz. Daha seri vida atmanız için, yani birazdan da uygulama yapacağımız üzere yirmi santimlik böyle bir ahşap vidasını düşük devirde atmanız makineyi yormayacaktır. Performanstan düşürmeyecektir. Aküden de fazla enerji çekmeyecektir. Uygulamaya yapalım. Hep birlikte makinenin performansını görelim arkadaşlar. M on iki F D D X Kit değişken başlı matkap vidalamanın uygulamasını yapacağım sizlere. Bu makinayla böyle bir ahşap üzerinde yirmi santim ahşap vidasını nasıl atacağız? Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Mesela ben bir tane atacağım şimdi. Evet, gördüğünüz makine on iki volt arkadaşlar. yirmi santim bir vidayı çok rahat bir şekilde birinci viteste çok seri bir şekilde atabiliyor. Rakiplerdeki on sekiz volt makinalara bedel diye işte bu yüzden söylüyoruz. X Y Z markalarda bu tür vidaları atmak için çok fazla efor, çok fazla bir zaman tüketimi oluyor arkadaşlar. Bunun önüne geçmek için Milwaukee'nin on iki volt serisi bir makineniz varsa çok rahat bu işlemleri yapabiliyorsunuz. Bu ve bunun gibi videoları daha fazla görmek için sizler de takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.